Merhaba, bu videoda size ortodontist nasıl olunur, ortodontist nedir bunu anlatmaya çalışacağım. Türkiye'de ortodonti uzmanı, ortodonti doktoru ya da ortodontist olmanın birinci koşulu önce üniversitede diş hekimliği fakültesini bitirmek. 5 senelik hazırlıkta dahil olursa 6 yıllık bir üniversite eğitiminin ardından diş hekimliği fakültesini bitirdikten sonra ya ÖSYM'nin yaptığı diş hekimliğinde uzmanlık sınavına girerek ya da üniversitelerin kendi içerisinde yaptığı doktora mülakat sınavına girerek burada başarılı olanlar ortodontist olabilmektedirler. Ortodonti uzmanlığı biraz daha farklı, ortodonti doktorası biraz daha farklı. Sağlık Bakanlığı'nın tanıdığı ortodonti uzmanlığı. Açıkçası ben bizim zamanımızda ortodonti uzmanlığı daha çok doktora eğitimi şeklinde, PhD diye geçer. PhD eğitimi şeklindeydi. Yaklaşık 5 senelik, normalde 4+1+1 yani 6 yıla kadar uzayacak bir doktora eğitim süreci vardı bizim zamanımızda. Doktora mülakat sınavına girerek başarılı olup ardından 5 sene kadar doktora eğitimini tamamladım. Ardından ortodonti doktoru unvanını aldım. Sonra Sağlık Bakanlığı DUS sınavı getirdi ve devlet de dedi ki ortodonti doktorlarına da uzmanlık belgesi verelim. Ben bu şekilde ortodonti uzmanı belgesi de almış oldum Sağlık Bakanlığı'nın tanıdığı şekilde. Şu anda ortodonti uzmanlığı olabilmek için DUS sınavında başarılı olup 4 senelik ortodonti uzmanlığı eğitiminden geçmek gerekiyor. Gene tabii ki diş hekimi olan insanlar girebiliyor bu sınava. Ortodonti doktorası da daha farklı. Doktora tezi hazırlayarak belki biraz daha uzun süren bir süreç oluyor. Aşağı yukarı eğitim arasında, iki eğitim arasında, uzmanlık ve doktora eğitimi arasında çok büyük bir fark yok aslında. Totalde 5 senelik diş hekimliği eğitimi, ardından da 4 ila 6 yıllık doktora ya da uzmanlık eğitiminin ardından ortodontist olunabilmektedir.